Selam herkese, merhabalar sevgili BurcManya takipçilerimiz ve özellikle Yay burcu olanlar ya da bir yakını Yay burcu olanlar. Belki güneş burcunuz, belki de yükselen burcunuz Yay ve bu hafta sizlere Yay burcunun 19-25 Haziran 2023 haftasında neler yaşayacağından bahsedeceğim. Önümüzdeki hafta yine yeni bir haftalık burç yorumu tahminiyle sizlerle birlikte olacağım elbette. Sizler hakkında yapacağım paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Peki Yay burcu 19-25 Haziran 2023 haftasında neler yaşayacak? Hemen gözden geçirmeye başlayalım. Aile içinde yaşadığınız sorunları çözmek için tüm dikkatinizi ve kaynaklarınızı bu noktaya odaklayacakmışsınız sevgili yay burçları. Bazı olumlu koşullar ortaya çıkabilir ve siz bundan faydalanabilirsiniz. Yakın bulduğunuz kişilerin desteğini de alabilmeniz söz konusu olacakmış. Ne güzel değil mi? İnsanın yakın bulduğu kişilerin kendisine destek olması, en azından kendinizi yalnız hissetmezsiniz. Meslektaşlarınızın size karşı takındıkları ikiyüzlülük, kıskançlık ve kötülük tutumlarının farkına varabilirmişsiniz. Bu durum sizi üzmesin arkadaşlar. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. En azından onlarla projelerinizi, planlarınızı paylaşmamış olursunuz. Onlara güvenmemiş olursunuz. İnsanlar gerçek yüzlerini ne kadar çabuk gösterirlerse o kadar iyi bence. Dolayısıyla hiç üzülmeyin. Finansal ya da diğer önemli belgelerle ilgili çeşitli durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Sevgili Yay burçları, 19-25 Haziran 2023 haftasında partnerinizle potansiyel ilişkinizi konuşabilirsiniz. Bir aile kurmak ya da evlenmek için uygun bir zamandasınız ve siz bunun farkına varabilirsiniz. Bu konuşmanın sonucu bireysel olsa da durum netlik kazanacaktır. İstiyor mu, istemiyor mu? İstemiyorsa kendinize yeni bir yol çizme şansınız olur. O kişiye daha fazla emek sarf etmemiş olursunuz. Hayalleriniz yıkılmamış olur. Aslında biraz önceki bahsettiğimiz konu bunun için de geçerli. Ne kadar erken netlik kazanırsa o kadar iyidir ki karşınızdaki insan ilişkinizi 6 aydan uzun bir süre sadece çıkarak ya da işte aşkım, sevgilim, bebeğim falan diye bir sene, iki sene devam ettiriyorsa ki ben müzminleşmiş partner, sevgili olarak hayatlarında 7-8 yıl devam eden insanlar biliyorum. Arkadaş, o adam ya da o kadın seninle evlenmeyecek. Eğer Bu kadar zaman sadece evlilik hayaliyle bir arada kaldıysanız zamanınıza yazık etmişsiniz. Kendinize bir yol çizme şansını kendi kendinizin elinden almışsınız. Ha yarın, ha önümüzdeki hafta, ha bir ay sonra ya evleneceğim seninle ama şu anda hazır değilim. Ne zaman hazır olacaksın? Dolayısıyla eğer siz kendinizi evliliğe hazır hissediyorsanız ve karşınızdaki insan buna bir türlü hazır olmuyorsa bir şans verirsiniz, iki şans verirsiniz. Maksimum 6 aydır. Sonrasında o ilişkinin adı konmalı. Zaten aşkın ömrü 3 yıl. Ha, aşkla evlenmeyin zaten. Sevdiğiniz insanla evlenin. Ama ve lakin süreç çok uzamamalı. <laughs> Bu bilgiyi nereden paylaştım derseniz astroloji ile alakası yok. Ben aynı zamanda ilişki danışmanı olarak sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bu durumdan bahsetmeyelim. <laughs> Bunu geçelim. Sevgili yay burçları, bu hafta hayatınızda canlandırıcı ve güzel bir şeyler yapmak için çaba sarf edeceksiniz. Ne güzel. Bir şeyler için çaba sarf etmek. Kendiniz için çaba sarf etmek. Yaşayacağınız evde daha çok vakit geçirebilirsiniz. Paranızı sizi biraz olsun rahatlatacak şeylere harcamak isteyebilirsiniz. Alacağınız bazı haberlere şaşırabilirmişsiniz. İnşallah güzel haberler alırsınız. Peki yay burcu erkeği, siz kendi özelinizde neler yaşayacaksınız? Siz zor bir hafta geçirecekmişsiniz yay burcu erkekleri. Çünkü karar verme ve harekete geçme özgürlüğünüz çeşitli koşullar ve kişiler tarafından kısıtlanacak ki bu yay burcu insanının özgürlüğünün kısıtlanması, bu kadar özgürlükçü bir burcun özgürlüğünün kısıtlanması dünyanın en kötü şeylerinden biri olsa gerek. Ev ya da mülk meseleleri tahmin ettiğinizden daha çok zamanınızı alabilirmiş. Peki yay burcu kadını, siz bu hafta neler yaşayacaksınız? Eğlenmek ya da hobiniz olan şeyleri yapmak isteyebilirmişsiniz. Zamanınızı daha çok çocuklarla ya da gençlerle geçirmek isteyeceğiniz bir haftadasınız. Hayatınızdaki bazı sıkıntı ve problemlere daha felsefi bir açıdan bakabilirmişsiniz. Ne güzel, yay burcu kadınlarının içinde bu hafta genç bir ruh var. Vallahi siz kazanırsınız. 19-25 Haziran 2023 haftalık burç yorumunuz sizin için bunları söylemekte sevgili yay burçları. Önümüzdeki hafta yeni yorumunuzla ve sonrasında 2024 burç yorumlarıyla da sizlerle birlikte olacağım. Yaptığım paylaşımlardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve ayarlarınızdan bildirimleri almayı aktif hale getirmeyi unutmuyorsunuz. Haftanız güzel geçsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.